Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu seriyi çok beğendiniz. Ben de bu şekilde günlük hayatta kullanabileceğiniz kalıplar atmak istiyorum. Şimdi wiederholen Sie bitte, tekrar ediniz lütfen. Noch einmal bitte, bir kez daha lütfen. Bu noch einmal'ı bir kez daha derken nochmal bitte de diyebilirsiniz arkadaşlar. Wie bitte nasıl anlamadım. Hani tekrar ettirme anlamında. Guten Morgen, günaydın. Guten Tag, iyi günler. Guten Abend, iyi akşamlar. Gute Nacht, iyi geceler. Auf Wiedersehen, bunu yüz yüzeyken görüşürüz diyorsunuz arkadaşlar. Auf Wiederhören, telefondayken görüşürüz demek. Bis bald, yakında görüşürüz. Bis später, sonra görüşürüz. Bis dann, bu da sonra görüşürüz, daha sonra anlamını veriyor. Tschüss, bye bye. Schon, çoktan. Ich verstehe dich, seni anlıyorum. Verstehst du mich? Beni anlıyor musun? Ich sage dir, sana söylüyorum. Sagst du mir? Bana mı diyorsun? Was sagst du? Ne diyorsun? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in İstanbul. Evet, hepinize kolaylık diliyorum arkadaşlar.